Altın yükselecek bu yıl içerisinde. Gümüş, hep söylüyorum ki yani gümüş daha da yükselecek. Ee, ama şu an geldiği seviyelere baktığımızda jeopolitik riskler, ons tarafını düşünüyorum, söylüyoruz, tamam mı? Ee, tarife savaşları e, ve bir noktada A B D'de enflasyon verisinin beklenti altı gelmesiyle faiz indirimlerine ilişkin hani daha e, adet olarak fazla e, olmasına ilişkin ve öne çekilmesine ilişkin beklentiler oluşturdu. Ama çok hızlı geldi. Şimdi bakıyorum altın gümüş rasyosu üzerinden okumak daha sağlıklı orayı. Gümüş otuz dörtlü seviyelere geliyor, hemen bir dayak yiyor, geri geliyor. Tekrar otuz üçlü seviyelere düşüyor. Tamam mı? Ons altın yukarıda kalıyor. Bu altın gümüş rasyosunu doksanlı seviyelerin üzerine çekiyor. Yani doksan birli seviyelerde. Dolayısıyla burada ya gümüş tekrardan bir e, sert yükselişe başlayıp kıracak dirençlerini gidecek ya da altın düzeltmeye maruz kalacak. Kısa vadede jeopolitik riskleri tek tek Trump'ın çözeceğini göreceğiz. Tarifelerle alakalı hususlar önümüzde hep bir Demokles'in kılıcı olarak kalacak. Bazı günler olumlu haber akışları, bazı günler olumsuz haber akışları gelecek ama e, düzeltmelerin, kısa vadeli geri çekilmelerin altın ve gümüşte olabileceği bir kısa vadeli döngü içerisinde olabiliriz. Ama tabii ki haber akışları belirleyici. Yılın geneli için tekrar söylüyorum. Şu seviyelerin çok üstüne gideceğini tahmin ediyorum. Hem ons altın hem ons gümüşün. Ons gümüşün daha anlamlı yükseliş göstermesini beklediğimi hep söylüyorum. Ama kısa vadede biraz hani geldiği seviye itibariyle hızlı geldi ons altın. Aa, üç bin dolarları da geçti. üç bin elli dolar, üç bin altmış dolarlar falan geldi. Ee, kademe kademe onun üzerine gitti. üç bin doksan, üç bin yüz dolarlar falan da var. Ama netice itibariyle orada gümüşü bir takip edin. Gümüşün yukarı gidip altın gümüş rasyosunu aşağı çekmesi lazım. Aksi takdirde altın da muhtemelen geri gelir. Fiziki mi altın S bir darphane altın sertifikası mı? Yani finansal sistem, dünyadaki enflasyonist yapı, mevcut düzen, konjonktür, bankalarda oluşabilecek e, ne bileyim türbülanslar, finans alanında yaşanabilecek, biraz ütopik konuşalım, işte siber saldırılar, sistemlerde yaşanabilecek sıkıntı, her şeyi göz önüne alarak elbette ki fiziki tarafta bir miktar bulundurmak lazım. Altın, gümüş. Ama sistem içerisinde, piyasa hareketleri içerisinde kalıp portföy yönetimi çerçevesinde bir hani daha likit yapıda değerlendirmek istiyorsanız bankadan değil de bu altın, darphane altın sertifikası şeklinde almak daha mantıklı. Ama orada da biraz hani e, hisse senedi mantığıyla da ilerleyen bir yapı olduğunu biliniz. Yani dirençleri var, destekleri var. E, süreçlere göre anında tepki veremeyebiliyor. Ama sonuçta hani ons altından, dolardan da etkileniyor pozitif. O ayrı bir şey. Orayı daha güvenli liman olarak görüyorum. Orada mesela realize ettiğin zaman direkt hisseye geçebilirsin. Hisseden realize edip çıktığında direkt orayı alabilirsin. Aynı zamanda borsadaki portföyünde teminatı olarak da kenarda likit bir varlık olarak hani Türkiye'de enflasyonist yapı var, dolar beklentisi falan hikayesi var. Dünyada onsla alakalı hani belirsizlik atmosferi. E, altın S bir tarafı e, avantajlıdır. Gümüş tarafında da yine bankadan e, işte hem kambiyo gider vergisi var hem alsat makası var bunlarda. Orada da G M S T R mesela gümüş fonu e, o e, anlamlı olabilir. Bunların hepsi değerlendirilebilir. Ama tabii ki hani bu ürün bazında söylüyorum. Şu an alım seviyeleri uygundur, uygun değildir anlamında söylemiyorum. Bu kişisel tercihtir.
Evet. Ee, Suna Hanım soracağım, sıradan demiştim. Ee, şimdi Merkez Bankası doları neden eski seviyesi olan yüzde elliye indiremedi diye sormuş tarafsız analiz. İkinci kur şoku gelir mi diye de ekliyor. İkinci kur şoku ile ilgili olasılıkları zaten söylemişti Emre Hoca ama buyurun hocam.
Arkadaşlar şimdi belirsizlik ve risk ortamı Türkiye gibi enflasyonist ülkelerde e, seni döviz cinsi varlıklara yönlendiriyor. Bir talep oluştu. O talebi karşılayabilmek için satışlar yapıldı ve sonrasında Merkez Bankası önlemler aldı ve talep hala muhtemelen devam ediyor. Çünkü şu gerçeği hepimiz biliyoruz. Doların olması gereken yer burası değil.
Hı hı.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Gültepe'de ikide bir çıkıp söylüyor.
Evet.
Yani bu maliyetlerle biz rekabet edemiyoruz. İhracat pazarlarımızı kaybediyoruz vesaire vesaire. Dolayısıyla bir noktada kurun yavaş yavaş gitmesi, direkt eski seviyelerine gelmemesi de hani ekonomi, reel ekonomi açısından da avantajlı bir şey olacak. Burada sıkıntımız hala kuru belli bir seviyede tutma çabası üzerinden aslında okunmalı. Yanlış olan aslında aşağıda olması. Ha, ama tek başına kuru bırakmak da çözüm değil. Nasıl ki tek başına faizi yukarı çekmek çözüm olmadıysa. Bir takım e, zincirleme doğru hamlelerin yapılması gerekiyor. Bunlar yapılmadığı için zaten kur da baskılanıyor. Hatalar hatayla ortaya konuyor. Bakın hep ne söylüyoruz? Türkiye'de hepimiz yüksek enflasyon yaşıyoruz. Yüksek vergiler ödüyoruz. Sabit gelirli maaşlı çalışan kesim e, enflasyonun altında ücret e, artışları yaşıyor ve enflasyona yeniliyor. Ama hala bir ekonomik kriz var algısı yok. Peki ne zaman oldu? İşte dün oldu. Kur bir anda artınca bir kriz var dedik, değil mi? Türkiye'deki insanların kriz algısı dolarla alakalıdır. Bu çok net bir tablo.
O yüzden de doları biraz tutuyorlar. Maliyet tarafı var, K K M tarafı var. Hep söylüyoruz. K K M anlamlı azaldığında biz asıl hikayeyi görebiliriz. Oraya kadar tutabilirlerse. Ama beklentileri bozan herhangi bir şey olduğunda gördüğünüz gibi kendi ellerinde de bir şey yok. Bir anda satışlara geçip e, tutmaya çalışıyorlar ve panik havası oluşuyor. Bu panik havasında vatandaş gördü. Ve dolar gördüğü yeri unutmaz. kırk bir elliyi gördü. Daha yukarısında görecek.
Evet.
Ee, tekrar söylüyorum, bunu bir süre daha böyle idare etmek isteyeceklerdir. Ama Türkiye'deki reel ekonominin e, sağlığı açısından, beklentilerin düzelmesi açısından, yurt içi yerleşiklerin gerçek manada T L'ye park edebilmesi açısından doların e, gerçekten olması gerektiği yere gitmesi lazım. Evet, bunun bedeli var. Ama bu bedeli ödememek için ne kadar uzatırsa o bedelin büyüklüğü de artacak.
Evet.
Dün de gördük bir kısmını.
Evet. Bilal Gümüş diyor ki Nisan ayında faiz indirimi olacak mı? Emre Bey'in tahmini nedir?
Yani normal şartlarda her toplantıda faiz indirimi beklediğimi söylemiştim. Şu anda da e, bir önlem, bir panik havası var. Ama eğer çok negatif bir şey olmazsa Ekrem İmamoğlu davasında, birazcık ortalık yumuşarsa, hani oradaki beklentiler toparlanırsa ve bir tutuklama çıkmaz da serbest bırakılırsa, bence yine faiz indirimi yüksek olasılık. Ama süreci izlememiz lazım. Yani bundan bir hafta öncesi ya da iki hafta öncesine göre farklı bir durumdayız. Şartlar değişti. Şartlar hem borsa açısından değişti, hem dolar T L açısından değişti, hem siyasi konjonktür açısından, hem Merkez Bankası açısından. Ve e, çok da olumlu noktada değişmedi maalesef. O yüzden e, belirsizliklerimizin çok yüksek olduğunu bilerek hep hareket etmemiz gerektiğini ifade etmek tekrar e, yanlış olmaz.
Evet, peki hocam. Ee, Yunus Toprak der ki ne yapalım, borsadaki varlıklarımızı satalım mı?
Arkadaşlar ya herru ya merru yok. Alternatifli olacaksın. Borsadaki var, benim de borsada varlığım var şu an. Ha, birileri ben kızdığım için kızdığımda şunu zannediyor. Yani ya o zararda da ben kârdayım bu arada. Yani portföyümde. Ama neden? E, alternatifli işte, şeyleri yöneterek gidiyorsun. Hani millet zannediyor ki kendimiz için konuşuyoruz. Ben bu kadar milyonlarca insan kaybediyor diye üzüldüğüm için konuşuyorum. Sen de borsadaki bak çok ucuz diyorum. Ama ucuz olması tek kriter değil, işte siyasi belirsizlikler var, çökebiliyor bir anda. Yani iyi şirketlerde pozisyonlarını koru ama olumsuz alternatiflere karşı, ihtimallere karşı da dışarıda da varlığın olsun. Yani bunu yönetmeyi öğrenmemiz lazım artık. Yani ya herru ya merru. Borsaya giriyoruz. Hadi girdik. Bütün para. E tek hisse bir de koydun.
Olmadı.
E, olmadı bir işte siyasetçi çıktı bir şey açıkladı. Bizde bir şey olmadı. Trump çıktı bir şey söyledi. Ne yapacaksın o zaman? Yani komple sat dersem sana bu borsa birkaç gün sonra tekrar yönünü yukarı çevirdiğinde günah değil mi yani? O zaman da kaybetmiş olacaksın.
Evet. Ee, sevgili Şirin, Altı, Altınoluk'taki müstakil evimizi satılığa koydum. yirmi üç milyon küsür lira faize mi koymalı, altına mı, başka yerlerden üç ile beş milyona üç ya da dört adet emlak mı almalı? Yani diyor ki altına mı koyayım, faize mi koyayım, emlakla, küçük küçük emlaklarla mı değerlendireyim?
Elif Kaplan yani e, çok net bir yatırım danışmanlığı sorusu soruyor. Bunun aslında bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Yani e, iyi bir paradan bahsediyorsun. Profesyonel destek almalısın bence. E, öyle şu anda nokta atışı otuz saniyede verebileceğim bir cevap yok buna.
Ee,
Ama alternatifli de ol.
ben
<laughs> Onu söyleyeyim. Yani tek ben gidip de faize bütün paramı burada koyarsam çöp olur o para. Enflasyonist yapı, dolar T L'yi görüyorsunuz. Yani riskler çok fazla. Ee, hani tamam belli bir dönem sana getiriyor gibi görünebilir. Ama Türkiye e, dün yaşanan tecrübeyi unutmayın. Bir anda bir kur şoku olursa bir anda çöp olabilir T L'de kaldığın o şey, varlık. Ee, borsaya koymadın. Borsa bu yıl bir rally yaparsa yılın ikinci yarısından sonra özellikle çok sağlam getiriler sağlayabilecek şirketler var mesela. Ee, onlardan mahrum kalırsın. Değerli metalleri önemsiyorum diyorum. Ama orada da bütün parayla anında olmamak lazım. Alternatifli olun diyoruz ya. Ee, girdiğin yer ve sabretme kapasiten veya yüzdesel olarak hangi ürün hangi dönemde ne kadar getirecek.
Evet.
Bakın portföy yönetimi proaktif bir yönetimdir. Yani aldım koydum sonsuza kadar öyle kalsın değil. Portföy sepetleri oluşturulurken insanlara hani derler ya yüzde şu kadarı buna koy, yüzde şu kadarını şu ürüne koy. Hayır kardeşim. Dönemler vardır. O dönemlerin daha avantajlı olan ürünleri vardır. Sepetindeki, portföyündeki ürünleri ağırlıklarını, o ürünlerin ağırlıklarını konjonktüre göre değiştirirsin. Proaktif davranırsın. Bazen kısa süreli haber akışları da bunu belirler, değiştirmek durumunda kalırsın. Orta vadede de farklı projeksiyonların vardır. Ona göre değiştirirsin. Piyasada döngüler vardır. Bir yıl içerisinde defalarca o projeksiyon değişebilir. O yüzden e, farklı dinamikler var. Net bir şey söylediğimizde size şu anda söyleyeceğim şey zarar veriyor olabilir. Daha detaylı e, yani konuşulması gereken bir şey yok.
Evet. Ee, ve buradan yola çıkarak tam da yeri Rıfat Ubbezoğlu diyor ki adamın dilinde sepet yapın demekten tüy bitti diyor hocam <laughs> sizin için. Hakikaten yani.
Çünkü bakın arkadaşlar, bakın bu piyasayı anlatan diyor, güvenmiyorum. Daha açık nasıl söyleyeyim? Türkiye'de de dünyada da siyasi atmosfer çok bozuk.
Çok kırılgan, evet.
Her türlü belirsizlik var. Ekonomik parametreler gerçekçi değil. Fiyat piyasada oluşmuyor. Her yerde müdahale var dünyada da. Dolayısıyla alternatifli olmazsan kaybettirirler. Daha ne diyeyim? Yani evet, dönemsel olarak ön plana çıkacak ürünler vardır. Anlatıyoruz zaten.
Bütün yayınlarımızda ortaya koyuyoruz. Ama pozitif bir şey anlatsak bile bir ürünle alakalı beni tanıyan bilir. Her zaman kafanda oluşabilecek negatif alternatiflere göre bir opsiyonun da olmalı.
Evet.
Seni kurtaracak, manevra alanı sağlayacak bir alanın olmalı. Eğer profesyonel destek almıyorsan, tek başına hareket ediyorsan. Bunu çok net söylüyorum ya. Yani e, aksi takdirde kaybettiriyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz piyasaları. Kaybettiriyorlar yani. Sen bir şeye inanıyorsun. Bir gün birisi çıkıp bir şey söylüyor ve her şey allak bullak oluyor.
Kesinlikle. Yani görün artık bunu ya. Gerçekten. Ee, Suna Hanım der ki Apple hisseleri Nisan'a kadar ne olur?
Nisan'a kadar. Mart zaten bitmek üzere. Şimdi yani bu kadar kısa vadeli bir tahmin yapmak ben yapmam arkadaşlar.
Evet.
Yani açık söylüyorum. Ben küresel piyasalarda görüşümü söyledim. S and P, Nasdaq, Dow Jones, Bitcoin. Ben önümüzdeki birkaç ay rally beklemiyorum. Yükselişler olabilir dönemsel olarak. Bant içerisinde bazı, bazen yükselişler, bazen düşüşler. Özellikle ikinci çeyrekte çok riskler olduğunu düşünüyorum özellikle ben bu taraflarda. Ha, ama daha orta vadeli, uzun vadeli bakarsan ondan sonraki süreçte pozitif hareketler de olacak. Mecburen olacak yani.
Evet. Ee, şimdi önemli bir e, aslında soru, bunu sık sık siz dile getiriyorsunuz aslında ama şimdi daha önceki yorumlarınıza istinaden e, Rıfat Obezoğlu demişti ki yazıyoruz ihracat haşat, bu da büyük bir açık demektir, bu da ithalat fırlayacak ve yine devalüasyon demektir, kaçarı yok. Hem bu yoruma istinaden hem de genel olarak hocam devalüasyon bekliyor musunuz?
Devalüasyonu aslında dün gördüğümüz insanlar pek anlamadılar da dün bir devalüasyon yaşadık biz aslında.
Evet.
Ama asıl asıl devalüasyonun fragmanını yaşadık. Onu tekrar söylüyorum. Rıfat Bey'in dediği çok doğru. Değerli T L ile ithalatı ucuzlatıyorsun. İhracatı kaybediyorsun. Üretimi kaybediyorsun. Beklentileri bozuyorsun. Günün sonunda enflasyon yaratmaya devam ediyorsun. Dolayısıyla e, anlattım. Doları da sen basmıyorsun. Borçlanarak ve bazı polisiye tedbirlerle yurt içi yerleşiklerden temin ediyorsun. Ve buna da bir bedel ödüyorsun. Aynı zamanda atıyorum yüz bin dolar borçlandın. Rakam anlaşılsın diye konuşuyorum. Bunun bir de faizi var. E, para yaratman lazım. E, atıyorum yüz on bin dolar ödeyeceksin. yüz beş bin dolar ödeyeceksin. E, işte aylık bazda. E, o zaman sana başka bir dolar daha lazım. Yani borçlanmak aynı zamanda e, borçlandığın tutardan fazlasını gerektiriyor senin için.
Bu ne demek? Senin dolara ihtiyacın var demek. Peki doların var mı? E doların yok. O zaman sen bu kur şoklarını yaşamak istemiyorsan anlamlı bir şekilde kendin tedricen serbest bırakmalısın. E bırakmazsan e, bir gün gelir bıraktırırlar. Ona da devalüasyon deriz.
Evet, peki. Alika, Emre Bey kuru nereye kadar tutabilirler? Lütfen söyler misiniz demiş. Lütfen hocam.
K K M'nin bitişi benim kırılma noktam. Onu, eğer her şey stabil giderse, e, piyasada bir siyasi İmamoğlu gibi bozacak bir şey yapmazlarsa, küreselden herhangi bir bozacak çok sert bir şey gelmezse
Hı hı.
K K M'nin bitmeye yakın olduğu yerlere dikkat ediniz.